Zaman geçiyordu. Ağaçlar, çiçekler, okul yolu, arkadaşlarım, saçlarım, dişlerim, hepsi geçen günleri sayıyorlardı. Aylin ablam da gün sayıyordu doğacak bebeği için. Aradan geçen zamanda karnı kocaman olmuştu. Hakan abi ve Berrin ablam boşanmışlardı. Zaman Hakan abi için Berrin ablam ve Zehra ile dolu anılar demekti. Berrin ablam içinse Ahmet abiyle kuracağı yeni bir gelecek anlamına geliyordu. Mete abim için zaman Nihal'in yokluğu demekti. Nihal'i her yerde aradı, bulamadı. Umudunu hiç kaybetmedi. Ama günden güne sessizleşti, içine kapandı. Annem için zaman çocuklarıydı, işiydi. Büyük mağazalarla iş yapıyordu. Eskisinden daha çok üretiyor ve satıyordu. Ama hüzünlüydü. Eski evine daha çok bakar olmuştu. Gözleri dalıyordu. Babamın eski babam olmadığının farkındaydı. Hayattan yavaş yavaş koptuğunu görüyordu. Babam aklına estikçe evden çıkıp gidiyordu. Nereye gittiğini kimseye söylemiyordu. Babaannem öğrenmek için elinden geleni yaptı. Birkaç kere babamı takip etmek için peşine düştü. Ama babam takipçisini her seferinde atlattı.
Ben düşmedim.
Mesleklendim ya. <laughs>
Osman!
Uyuyormuş da.
Beğendin mi?
Beğendim.
Merhaba Osman.
Nasıldı kukla gösterisi, beğendiniz mi?
E işte fena değildi. Siz niye geldiniz buraya?
Ben sana söz vermiştim ya, okula gelecektim, arabayla alacaktım diye.
Güllerini alacak mıyız yanımıza?
E tabii ki alırız.
Yaşasın. İstersen senin arabayla evine bırakabilirim. Alır.
Hadi o zaman gelin. Hadi bakalım. Buyurun hanımefendi. Önce beyefendi de buyursunlar.
Bu ne?
O da müessesemizin ikramı. Bak bakalım.
Ne bekliyoruz?
Emirlerinizi bekliyoruz efendim.
Gidelim.
Gidelim mi? Peki.
Kaptırdık lan kızı. Şurası iki katlı olan.
Evet, buyurun bakalım. Gel bakalım.
Seni kapıya kadar eşlik edeyim Gülden. Olur. Beni eve bıraktığı için teşekkür ederim Osman. Rica ederim, benim için zevkti. Hadi git artık sen.
Hey be! Oh be!
Alo.
Alo anne benim.
Aa Berrin kızım. Hayırdır?
Sana söyleyeceklerim var.
Söyle.
Anne Ahmet...
Alo. Berrin.
Anne Ahmet bu akşam bize gelecek. Konuşacaklarımız var.
Ne vardı Berrin?
Babamı da çağır istersen.
Ne oluyor?
Anne akşam konuşuruz. Şimdi kapatıyorum ben.
Peki tamam. Ha Aylin'le Soner gelecek bu akşam.
Olsun, onlar yabancı değil. Hadi kapatıyorum ben.
Arayalım bakalım Ali Kaptan'ı.
Ayten. Biz Ahmet'le evleniyoruz.
Hayırlı olsun. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ben ikinizin adına da çok mutlu oldum. İnşallah siz de mutlu olursunuz. İnan ki bunu canı gönülden istiyorum.
Bunu biliyorum. Çok sağ ol.
Aa, Aylinler geldi. Aa, Osman? Oğlum ne işin var senin arabada?
Sarı amca beni okuldan aldı. Gülden'i de eve bıraktı.
Oo.
<laughs> Havan yerinde Osman Efendi. Gel bakalım hoppa. Koş.
Ben geldim.
Gel, gel. Hadi bakalım üstünü değiş hemen. Yemeğe oturacağız hadi. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Aman aman. Aa. Hoş geldin. Oh, bakayım nasıl benim kuzum. Büyüdü. Ne yapıyorsun? Bana da bırak. Hadi geçin oturun yemeğe hadi. Babaanne iyi misin? İyi nasıl? Bıçak getirmedik mi? Nasılsın? İyi misin? Ay merhaba. Berrin aradı. Akşam Ahmet de buraya gelecekler. Babanla benle konuşacakları varmış. Yani hepimizle.
Maç yapalım mı Soner amca?
Aa.
Ne amcası oğlum, enişte desene artık.
Hadi enişte maç yapalım mı?
Oğlum yemek vakti olur mu?
Beni madara etmek senin hoşuna gitti galiba.
<laughs> Ama bak bu sefer aynı takımda oluruz.
<laughs> Şimdi maç olmaz. Ama istersen beşerden penaltı çekelim.
Olur.
Olur mu?
Olur.
Hadi.
Hadi bakalım eniştesi küçük kayınçoyla biraz maç yap bakalım. <laughs>
Kalen nereden neresi?
Şuradan şurası eski kale.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.